Bugün izlediğim görüntüler, ana haber bülteninin ara verilmesi tam olarak da aslında bana yaşattığı hisler aynıydı. Diyoruz ya, bu bir darbe, sivil darbe. İşte tam olarak bundan bahsediyoruz. Bu sivil darbe derken biz niye buna sivil darbe diyoruz? Çünkü darbe ne yapar? Darbe belediyelere kayyum atar, yönetimlere el koyar, ekranları karartır. E bugün yaşadığımız şey, Tele bir'de canlı olarak izlediğimiz şeyin darbeden ne farkı vardı? Bakın bu zaten haber alma hakkına yapılan bir saldırı kısmını geçti artık. Haber al, tabii ki insanların, bütün vatandaşlarımızın haber alma hakkına yapılan bir saldırı zaten bu. Ama yani konu bunun ötesine geçti. Burada artık bir siyasi darbe yaşıyoruz. Türkiye iki bin yirmi dört senesinde on dokuz Mart'ında, evet iki bin yirmi beş senesinde özür diliyorum, on dokuz Mart'ında bir darbe yaşadı. Ve bu darbe sadece muhalifleri vurdu. Muhalif gazetecileri, muhalif bürokratları, bürokratın muhalifi olur mu diye düşünmeyin yani. Muhalif belediyede çalışan bir bürokrat olmanız, muhalif bir bürokrat olmanız için yeterli. Niye derseniz doksan sekiz yılında İ B B'ye girmiş bir kişi, A K P yönettiği dönemlerde yükselerek yükselerek müdürlüğe gelmiş bir kişi, parti değişip belediye Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kazanılınca birden muhalif bir bürokrat olup şafak operasyonuyla alınabiliyor. Yani bu yaşadığımız darbedir. Anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs diye bir suç vardır ya, biz bugün bunu yaşıyoruz. Ben o yüzden Tele bir'den başlamak istedim. İsterseniz diğer konuklarımızın da bu konudaki fikirlerini alalım.
Tabii.
İsterseniz ben sabaha kadar bu yaşadıklarımızı sadece bugün anlatabilirim ya.
Evet. Şöyle yapalım Ali Bey. E, stüdyodaki konuklarımızla da hani bunu bir konuşalım. E, siz zaten bu bir saatte bizimle beraber olacaksınız. Hani buradaymışsınız gibi e, size gidip geleceğiz. E, bir denge kuralım sizle stüdyo arasında. <coughs> E, bu arada e, bir konuğumuz daha bizlerle beraber, Doktor Ahmet Hamdi Kepekçi bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı. E, siz de sanırım e, yağmurlu hava ve İstanbul trafiğinin e, biraz e, bedelini ödediniz. Ufak Ma- maalesef hani İstanbul'da e, böyle bir durum, hani e, bir damla su düşse herhangi bir yere tüm şehir e, kilitleniyor trafik olarak.
Maalesef. Maalesef.
Şimdi Can, e, Sana döneyim öncelikle.
Yeni bilgiler vereyim ben başta.
Tamam, tamam.
Şöyle, e, işte e, Ali Bey de anlattı. E, kayyumla ilgili yeni bilgiler vereyim. Kayyum olarak, yani kayyum yönetiminin başı, gazete, Tele birin başına atanan isim kişiyle ilgili olarak İbrahim Paşalı getirildi. Yeni Şafak Gazetesi e, kesin bilgi bu içeriden arkadaşlar.
Kesin bilgi bu değil mi?
Hatta şu an e, Tele bir e, personeliyle tanışıyor e, İbrahim Paşalı.
Muhtemelen şu an en sıcak bilgiyi sen veriyorsun bu konuda.
Evet, evet, evet. Şu an televizyonlarda ilk defa veriliyordur muhtemelen bu bilgi. Tele bir e, personeliyle tanışıyor şu an Paşalı. İbrahim Paşalı.
E, o zaman şunu diyebilir miyiz? Kayyum şu an Tele bir binasında.
Tabii tabii şu an tanışıyor işte. Oradan geçilen bilgi bu.
Rejideki arkadaşlar da bunu yansıtırlarsa ekrana.
Ee, oradan geçilen bir bilgi bu. Ee, kimdi İbrahim Paşalı? İbrahim Paşalı Flash T V ve Ekotürk'ten tanıyoruz. Yani buralara da kayyum yönetimi, yani T M S F buralara kayyum olarak atandığı zaman yine kendisi oralara atanmıştı. Ee, oraların başına atanan isim olarak biliniyor. Yani hani amiyane tabirle kayyum olarak <laughs> doğmuş derler ya.
Hani şey var ya hani e, yok yok <laughs> hani böyle şey muhabbeti vardır ya, bazı reklamlarda vardı, hani oradan esinlenerek şey gibi, hani kayyum deyince akla hemen onun adı gelir gibi bir
Kayyum kumaşı var derler ya. Hemen onlara.
Hayır,
Evet yani böyle bir şey.
e,
profesyonel kayyum yani artık öyle bir meslek oluştu
E,
profesyonel kayyum, evet.
yani, evet.
evet yani evet buradaki bilgiler de zaten e, o e, e, doğrultuda geliyor bize. E şimdi tabii casusluk suçlaması. Bugün ben şeyi söyleyeceğim. E, yani eğer e, izin olursa. E, Yeni Şafak Gazetesi'nin manşetini vereceğim. Şimdi Yeni Şafak Gazetesi'nin yazarı, çok ilginç bir şey bu. Yeni Şafak Gazetesi'nin yazarı İbrahim Paşalı kayyum olarak atandı ya.
Hı hı.
E, Yeni Şafak'ın bugünkü manşeti neydi biliyor musun? E, Yeni Şafak Gazetesi'nin bugünkü manşeti, hemen şuradan bakıyorum. E, yanlış ifadeler kullanmayayım yoksa e, bizim de <laughs> başımız ağrıyabilir.
Evet.
Yeni Şafak Gazetesi'nin bugünkü manşeti neydi biliyor musunuz kayyumlarla ilgili olarak? Mülkiyet hakkını tehdit eden yetki. on birinci yargı paketi, yani işte e, meclise gelmesi planlanan on birinci yargı, yargı paketi ile ilgili diyor ki Yeni Şafak, hakim kararı olmadan savcılara kişilerin mal varlığına el koyma yetkisi verilmesi, yani savcılara böyle bir yetki verilmesi mülkiyet hakkını tehdit eder diye eleştiride bulunmuştu.
Hı hı hı.
Muhtemelen bu manşeti e, Tele bir ki onlar zaten şu an artık kayyum yönetimine devredilmiş durumda. E, işte biz ya da başka biri böyle bir mülkiyet hakkını tehdit eden yetki e, diye bir manşet atsaydık ya da sürmanşetimizde, gazetemizde, televizyonumuzda böyle bir şeye yer verseydik zaten kayyum atanmış olacaktı.
Evet. Ki
Ama Yeni Şafak gazetesi bugün Bugün Yeni Şafak gazetesi on birinci yargı paketindeki bir e, şeyin kayyum atama yetkisiyle ilgili olarak, yani e, mal varlıklarına el koyma, daha doğrusu kayyum atama değil, mal varlığına el koyma yetkisiyle ilgili olarak on birinci yargı paketindeki maddeyle, yani o tasarıdaki maddeyle ilgili olarak mülkiyet hakkını tehdit ettiği yönünde eleştirilerde bulundu Yeni Şafak.
hı hı.
Ee, bir de Yeni Şafak'ın dünkü bir eleştirisi vardı bununla ilgili olarak. Yeni Şafak'taki e, eski Cumhurbaşkanı'nın eski e, özel kalemlerinden, yani e, basın metni e, yazarı, e, metin yazarı olarak bilinen Aydın Ünal Be- beyefendinin katıldığı bir programda, e, Yeni Şafak Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni'nde katıldığı bir programda e, İçişleri Bakanlığı'ndan e, e, Emoji Bakan diye bahsedildi.
Evet.
Emoji Bakan oldu diye bahsedildi İçişleri Bakanlığı'ndan e, ve İçişleri Bakanlığı'nın şu an özel kalem sanırım ya da danışmanı olan kişinin de yirmi sekiz Şubat'ta ne yaptığıyla ilgili olarak çok ciddi suçlamalarda bulundu.
Ki hatta yayında da şey dedi sonrasında hani e,
Yürekli bir Yeni Şafak muhabiri aranıyor bunun haberini yapacak diye e, böyle bir şey oldu.
evet evet bunların araştırmasını yapacak şeklinde.
Yani şunu demek istiyorum. E, bir tarafta bu tarz eleştirileri yaptığınız zaman çok rahat bir, yani bunu yeni, ya bu eleştirileri yaparken eleştiri yaptığınız kurumun ya da eleştiri yaptığınız televizyonun logosu ya da eleştiri yaptığınız kurum, gazetenin e, herhalde e, isminin önemli olması gerekiyor. Bunlar olmadığı takdirde hukuk biraz daha hani evrensel normlara ve e, olgulara göre değil de biraz daha e, eleştiri yapılan yere göre devam ediyor gibi bir durum var. E, buradaki hani ilk başta ben böyle bir girizgah yapayım.
Evet, evet çok tamam.
E, daha sonra Murat abiden devam ettiğinde devam ederiz.
Ko- evet konuşacağız zaten. Konuşacağız. E, Murat Bey kaç yıllık gazetecisiniz?
Yani doksan dörtten bu yana,
E, yani
doksan dörtten bu yana otuz bir yıl olmuş yani.
otuz bir yıldır bu kadar e, kanallara kayyumun, müdahalenin, T M S F'nin yani bu kadar so- yani kolay olduğu, bu kadar sık olduğu bir dönem, hani hadi belki biz hani son dönemde gazeteciyiz, e, diyelim biz kaçırıyoruz.
Yok.
Böyle bir dönem oldu mu?
Hiç olmadı. Yani bu şu anda gerçekten <clears throat> yoğunlaştırılmış bir e, muhalefete baskı var şu anda. Yani muhalefete mutlaka geçmiş dönemlerde de bir takım baskılar olmuştur. Muhalif basına, efendim e, muhalefet partilerine vesaire ama bunlar hep e, hukukun çerçevesinde. Bunlar hep efendim bir şekilde demokrasinin e, hani çok fazla çiğnenmeden diyelim. Yani mutlaka demokrasi e, bazı rafa kaldırıldığı zamanlar da olmuştur. Ama bu derece e, maalesef e, hem e, hukuki gerekçelerin ortadan kalktığı, e, kanunlara göre değil de yani faile göre e, hükümlerin verildiği, isme göre verildiği e, böyle bir durum söz konusu.
İsme göre.
Ben aslında bu kayyum atamalar ve en son şimdi e, Ekrem İmamoğlu e, davası da gerçekten çok enteresan bir noktaya geldi. E, sabah beraat kararı veriliyor. Ondan sonra başka bir soruşturma başlatılıyor. Yani e, bu boş bırakılmıyor şu anda. Yani anladığımız kadarıyla sürekli e, bir suçla ilişki, ilişkilendirilmek isteniyor.
Evet. Yani biz size, biz seni içeride tutmak istiyoruz. Hani e, şunla şu kadar tutuyorsak onun bittiği yerde bu olur. Şundan beraat gelirse onun yerine bu olur diye e, ilerliyor, ilerleyecek herhalde.
Çağdaş, özür dileyerek araya gireyim. Şu an Tele bir yayını da Tele bir yayını da e, kanalın başına getirilen İbrahim Paşalı tarafından bant yayına geçirildi. Şu an Tele bir'de acil e, canlı yayında acil müdahalede minimal invaziv yapılır mı diye bir sağlık programına e, geçildi.
Kamu spotu gibi bir şey olabilir herhalde.
Evet, yani yok, kanalın yaptığı bir sağlık programı, kanaldaki bir sağlık programı, yani bant yayınına geçildi.
Hı hı.
Daha önceki programlardan biliyorsunuz.
Yani muhalif yayınlar şu an durduruldu.
Tabii tabii canlı yayın bitirdi.
Tamam, şeye hazırlık yapılıyor şu anda.
Yani şu an hani prime time diye bizim tarif ettiğimiz e, yayınlar, haber kanalları bitti. Şu an e, Bir e, sağlık gündemi isimli bir bant yayına geçirildi.
Yani etkisiz bir dönem, ardından da yandaş bir döneme doğru bir geçiş yaşanacak anladığımız kadarıyla. Burada benim aslında vurgulamak istediğim şey şu. Şimdi e, gerek İmamoğlu'nun daha önceki e, soruşturmalarında, gerek bakıyoruz e, efendim e, işte Beşiktaş Belediyesi, Aziz İhsan Aktaş davaları, bu çerçevede yapı, yapılan e, soruşturmalar ve tutuklamalar ve şu anda son yaşanan bu Hüseyin Gün olayı. Burada e, sanki yeni bir döneme geçtik gibi. E, önce e, suçlular bulunuyor. Daha sonra da e, muhalifler o suçlularla bir şekilde entegre edilmeye çalışılıyor. Ve bunun üzerinde de soruşturmalar açılıyor şu anda. Yani şu anda benim anladığım, gördüğüm şey bu. Hüseyin Gün, bakın biliyorsunuz bu şu anda yaşanan Tele bir hani kurucusu olan Sayın Merdan, Merdan Yanardağ'ın gözaltına alınması, Ekrem İmamoğlu'nun buradan da bir soruşturma başlatılması. Hatta burada iddianame çok enteresan. Ekrem İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü olarak iddianamede bu şekilde ifade ediliyor şu anda.
Hı hı.
Bu Hüseyin Gün ne yapmış? Hüseyin Gün şunları yapmış. E, hiçbir ticari faaliyeti olmadan seksen beş milyon lira hesabında para bulunmuş.
Evet.
Hiçbir MASAK incelemesinde hiçbir ticari işletmesi yok. seksen beş milyon lira gibi bir nakit para var. Başka yabancı istihbarat elemanlarına bilgi aktarımında bulunmuş.
Hı hı.
FETÖ üst düzey yönetim kadrosunda İngiltere imamı olarak nitelendirilen Mustafa Özcan ile yüz yüze görüşmüş.
Evet.
Özcan'ın notlarını yine e, istihbari faaliyetlerde e, için yabancı e, efendim bir ülkeye mensup şahıslara e, aktarmış. Şimdi bu tür suçlamalar var. Yani bakıyorsunuz bir casusluk hadisesi var. Hüseyin Gün üzerinden yürütülen bir şey. Ama burada İmamoğlu'yla ve Necati Özkan'la olan bağlantıyı şöyle kuruyorlar. İşte e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için e, Ekrem İmamoğlu'na bir fon oluşturmak.
Hı hı.
E, ve bu noktada da işte yazışmalar var. Mesela e, Necati Özkan'a şöyle bir e, bilgi aktardığı ifade ediliyor. İşte Murat Ongun'un cep telefonu uzaktan erişimli, dinle, e, e, dolayısıyla dinlemeye izin verecek casus yazılımı enfekte olmuş.
Evet.
Bu nedenle Murat Ongun'un Ekrem Bey ile yapılacak hassas özel kampanya toplantılarına telefonunu götürmemesinin çok önemli olduğu ifade ediliyor. Şimdi burada benim anladığım kadarıyla şu, e, şimdi e, Sayın Ekrem İmamoğlu olsun veya diğer e, efendim siyasiler olsun vesaire ya da muhalif, mesela şu anda Merdan Yanardağ'ın bu kampanyada basın e, rolünü üstlendiği ve aynı zamanda Hüseyin Gün ile e, birçok noktalarda e, yazışma ve irtibat olduğu ifade ediliyor.